Yolun Başındayken programından herkese merhaba. İyi bir hafta diliyoruz. Heyecanlı günler geçiriyoruz birlikte. Üniversite tercihleri tüm hızıyla devam ediyor. yirmi Ağustos'a kadar da devam edecek. Ee, yüz yetmiş puan alan e, adaylara bir sözüm var. Görkem abla ne olur programlarının açılışında bizi unutma. Hala bekleyişimiz sürüyor diyorlar. Bu barajların düşürülmesi meselesinden bahsediyorum. Evet, yüz seksen puan ve e, altında alan arkadaşlar, yüz seksen puanın altında alan arkadaşlar köşede hala bekleyip acaba baraj düşürülür mü? Bizim için de bir şans var mı? Biz de bu üniversite tercihlerinde aktif bir rol alabilir miyiz diye merakla bekliyorlar. Biz de herhangi bir gelişme olursa arkadaşlar buradan size duyuracağız. Çünkü haftanın yedi günü HABERTÜRK ekranlarında buluşuyoruz biliyorsunuz. Ne çok şey konuşuyoruz. Sağlıktan sanata, mühendislikten mimarlığa. Kaçırdığınız programlarımızı da izleyebilirsiniz. YouTube hesabımızda bulunuyor. Bugün ne yapacağız? Bugün programın ilk bölümünde Kıbrıs'a uzanacağız ve sanat, tasarım, iletişim ağırlıklı bölümleri konuşacağız. Sanat hepimiz için çok önemli. Şu dönemde çok da özledik aslında. Ve bizim için bir terapiydi sanata tutunmak. O yüzden sanat eğitimini çok önemsiyoruz. Programın ilk bölümünde sanat tasarım eğitimini konuşacağız. Sonrasında mühendislik. Yine şu dönemde mühendislerin ne kadar kıymetli olduğunu anladık aslında. Hem pandemi döneminde sağlık mühendislik yan yana geldi. Hem de uzaktan eğitimde eğitim araçlarını aslında e, yazılım mühendisleri ne kadar önemliymiş onu gördük. Ve yine mühendislik eğitimi biliyorsunuz istihdam açısından da E, oldukça arkadaşların tercih ettiği alanlardan biri. Sonra mimarlığa geleceğiz. Daha fazla nüfus, daha fazla yapılaşma. Dolayısıyla mimarlara şu son yaşadığımız iklim değişiklikleri, orman yangınları ne söylüyor acaba? Mimarlık cephesinden nasıl değerlendirilmeli tüm bu yaşadıklarımız ve mimarlık eğitimi nasıl güncelleniyor? Şu anda nasıl mimarlara ihtiyaç var? Bu sorulara yanıt arayacağız. Buyurunuz efendim, bugün de programımız başlıyor.
Yolun başındayken ihtiyacın olan ne? İyi bir plan mı? Güçlü bir tutku mu? Parlak bir hedef mi? Yoksa sadece hayal kurmak mı? Yolunu kendin seçmelisin. Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Önünde sayısız seçenek var. Seçeneklerini tercihe dönüştürmek için işini şansa bırakma.
Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Asım Vehbi bizimle birlikte. Hoş geldiniz Asım Hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi önce Kıbrıs'tan geldiniz. Nasıl Kıbrıs'ta durumlar? Ee, pandemi sonrası şu an eminim aşılama anlamında size de Türkiye'ye benzer bir tablo var. Ee, önce biraz Kıbrıs'tan ne gibi haberlerle geldiniz onu dinleyelim.
Evet, ben tabii öncelikle hem K K T C halkı adına hem e, ARUCAD ailesi adına e, bu yangınlarda Covid derdimiz ayrı, bir de yangınlar süreci oldu.
Evet.
E, geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz anavatana Türkiye'ye ve bununla Birlikte de bu afet bölgesi olan, yangınlarla ilgili afet bölgesi ilan edilen bölgelerden gelecek öğrencilere Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi olarak tam burs verme kararı aldık.
Aa, çok güzel, evet.
Kıbrıs'tan bir haber bunu.
Güzel bir habermiş.
Geçmiş olsun dileklerimizle.
O bölgedeki e, bu sene sınava girip tercih yapacak arkadaşlar için tam burslu okuma fırsatı.
Evet, Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'ni seçen ve kazanan öğrenciler için tam burs eğitim ücreti olacak yedi yıl boyunca.
Hı hı. Hı hı hı. Bu önemli bir gelişme gerçekten. Peki Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi. E, programın açılışında da söyledim, sanata tutunduk biz. En kötü günümüzde bile anlayan anlamayan herkes sanatın o, çünkü terapi bir yanı var ya, ona tutundu. E, ve sanat tasarım, şimdi bölümlere bakıyorum, dijital oyun tasarımı.
Evet.
Yani gençlerin çok böyle son zamanda ilgisini çeken aslında bölümler. Görsel iletişim tasarımı, film tasarımı, e, seramik, fotoğraf, mimarlık, endüstriyel tasarım. Neden böyle e, genelde sağlık odaklı tematik üniversite duymaya Türkiye'de alışkındık biz? Neden sanat tasarım ağırlıklı bir tematik üniversite oldu?
Öncelikle şunu paylaşmam lazım. Kurucumuz Sayın Erbil Arkın tasarım, sanat ve tasarım eğitimi almış. Ancak gençlik döneminde çok fazla bunları uygulamaya geçirememiş. Dolayısıyla belli bir müddet sonra böyle bir üniversite kurup aslında gençlerin sanat, tasarım, iletişim eğitimini alabilmelerine katkı sağlamak istemiş.
Hı hı.
Bununla birlikte tabii ki hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, adada, bölgede aslında söylemiş olduğunuz gibi hem sanatı ihtiyacımız var, sanata özlüyoruz ama bir de sanat kültür boyutumuzu biraz daha yukarıya taşımamız lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu noktada böyle bir açık, böyle bir eksiklik hissedildi. Tabii sanat tasarım üniversitelerinde sağlık, hukuk ve mühendislik tarzı üniversitelere göre daha çok kar amacı değil, aslında ülke sanatına, ülke kültürü de katkı gündemde.
Hı hı.
Biz de Kıbrıs'ta bu anlamda vakfımızı kurduk ve kar amaçlı olmayan bir vakıf üniversitesi olarak aslında Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'ni kurduk.
Hı hı. Hı hı. Bölgede de tek değil mi sanat tasarım anlamında odaklı?
Sırf bu anlamda odaklı tek üniversite Girne'de.
Girne'de bulunuyor sanırım. Hı hı.
Girne zaten adanın çok güzel, en güzel kentlerinden birisi. Akdeniz'le Beşparmak Dağları'nın buluştuğu çok güzel bir nokta. E, biz Girne'nin şehrin tam göbeğinde, Girne Kalesi'nin arkasında korunmuş ve korunmakta olan eski Girne dediğimiz e, korunmuş e, binalar içerisinde gerçekten sanat, tasarım, iletişim eğitimi alınabilecek e, çok güzel bir kampüsümüz var.
Hı.
E, Eski ama çok iyi röleve edilmiş binalar, e, müthiş stüdyolar, atölyeler, laboratuvarlar.
Hmm. Evet, onu soracağım. Normalde üniversitelerde sanat tasarımla ilgili fakültelere girdiğinizde işte kılık, kıyafet, tarzları, öğrenciler de bir çeşitlenir. Çünkü onlarda büyük büyük çantalar vardır, işte kiminde çizim cetveli vardır, havalıdır yani onlar. Biraz daha farklı çocuklardır böyle, estetiğe önem verir, uyuma önem verir. Müzik sesleri yükselir koridorlardan falan.
Doğrudur, doğrudur.
Şimdi tamamıyla bu arkadaşların bir kampüs içinde buluştuğu ortamı bize bir anlatın. E, çünkü bir yandan meslektaşlarıyla da tanışıyorlar aslında. Sanatın çeşitli dallarıyla bunları tercih etmiş aslında kişilerle üniversitede buluşuyor.
Tabii ki aslında çok renkli bir ortam. Gerçekten e, farklı bir öğrenci e, portföyü var.
Profili.
E, gerçekten e, yaratıcı bir öğrenci portföyü var ve bunu her alanında aslında kampüse adım attığınız andan itibaren bunu her yerde, her noktada e, hissedebiliyorsunuz. Öncelikle e, bunu paylaşmak lazım. Tabii biz asistan kullanmıyoruz. Butik bir üniversite, küçük bir üniversite. Zaten kontenjanlarımız da kısıtlı sayıda.
Hı hı.
E, dolayısıyla sanatçı hocalarımızla, dünyanın otuz sekiz farklı ülkesinden gelen öğrencimiz ve akademisyenlerimiz, sanatçılarımız var. Öğrencilerimizin birebir beraber çalıştığı, çok uzun saatler atölyelerde, stüdyolarda geçirdikleri ve sizin de söylemiş olduğunuz gibi müzik sesleriyle, üretilmiş eserlerle, ürünlerle dolu ortamlarda gerçekten çok keyifli bir eğitim ortamı var.
Hı. Hı. Pandemide de bunu sürdürebildiniz mi? Nasıl sürdürdünüz?
Geçtiğimiz yıl bütün yılı yüz yüze eğitimle yaptık. Adanın her yerinden artı ada dışından öğrencilerimiz kendileri de gelmek istedi. Zaten Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nde biraz klasiğin dışında uygulama çok daha fazla. Öğrencilerin gerçekten e, hayal etmeleri, hayal ettiklerini tasarlamaları, tasarladıklarını da üretmeleri gerekiyor.
Hı.
Ancak bu şekilde mezun olabiliyorsunuz. O üretim çok önemli. Ellerin kirlenmesi e, çok önemli.
Hı.
Dolayısıyla müfredatlarda yarı yarıya teorikle uygulama.
Yüzde elli uygulama var.
O yüzden çok ciddi sayılarda, saatlerde, atölyelerde, stüdyolarda geçiriliyor. İlk yılında pandeminin her bütün dünya kapandığı zaman biz de kapandık ama sadece teorik derslerimizi online çevrim içi yaptık.
Hı hı.
Uygulamalı dersleri ve finalleri, ki bizim finallerimizin çoğu projelerdir, üretimlerdir zaten.
Evet.
Onları tekrar yaz içerisinde tamamladık. Geçtiğimiz yıl hiç ara vermeden yüz yüze eğitimimizi adada tek üniversite, Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi, tüm öğrencilerimizle yüz yüze yaptık.
Hı hı. E, peki eğitim dili İngilizce mi?
Üniversitemizde eğitim dili İngilizce. YÖK kılavuzunda öğrencilerimiz görecek on iki bölümümüz var. Sanat, tasarım ve iletişim üç fakültede.
Hı hı.
E, bu on iki bölümün on biri İngilizce.
Hı hı.
Dolayısıyla İngilizcesi yeterli olan öğrenciler direkt fakülteye birinci sınıfa girebilirken İngilizcesi yeterli olmayan öğrenciler de hazırlık okulumuzda İngilizce eğitimi alabilir.
Hazırlık okuyorlar. Peki şu an biz e, endişeli bir aile ise, yani çocuğu ben yani bırakın e, yurt dışına göndermeyi, hani şuradan başka semte giderken bile endişeleniyorum, çocuğum gitmesem mi diyorum diyen bir aile ise uzaktan okuma şansı var mı? En azından hazırlık okuyacak öğrenci için sorayım.
Evet, geçtiğimiz yıl fakültelerde yüz yüze, tamamıyla yüz yüze eğitim yaptık. Ve bu yıl da öyle olacağını düşünüyoruz. Çünkü geçtiğimiz yıla e, mukayesen bir de bu yıl aşılanma süreçleri de tamamlandı.
Hı hı.
E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ile Eğitim Bakanlığı işbirliğinde tüm üniversite çalışanları, akademisyen idari aşılandı.
Hı hı.
Bizim üniversitemizde de yüzde yüz çalışanların yüzde yüzü aşılandı. Dolayısıyla biz yüz yüze eğitimin gerçekleşeceğine inanıyoruz. Ancak hazırlık okulu için bir parantez açabiliriz. İşler kötü giderse, çok endişeli aileler varsa sırf hazırlık okulu çerçevesinde uzaktan eğitim olabilecek.
Hı hı.
O geçtiğimiz yılda hazırlık okulu içerisinde oldu.
Hı.
Bu yılda yine olacaktır. Ancak şunu da paylaşmak isterim. Öğrenci Dostu Ada projemiz var Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Zaten biliyorsunuz adanın nüfusunun üçte biri kadar öğrenci geliyor ada dışında.
yüz bin oldu mu?
yüz bin öğrenci var, üç yüz bin de ada nüfusu.
yüz bin öğrenci var değil mi adada?
Kuzey Kıbrıs'ı konuşuyorum. Yani aslında çok önemli bir oran, çok önemli bir sayı.
Ha, Girne de mesela öğrenci kenti anlamında çok fazla e, üniversite var.
Ee, tamamen öğrenci kenti gibi Girne.
Evet.
E, dolayısıyla öğrenci bizim için çok önemli. Sosyal yönden çok önemli, akademik yönden çok önemli, ekonomik yönden çok önemli. O yüzden adada aslında ciddi bir seferberlik var öğrencilerimizin adaya gelmesi için.
Hı hı.
Ben hemen gelmeden önce Eğitim Bakanımızla, Sağlık Bakanımızla da görüşmeler yaptım. Üniversiteler Birliği olarak da bunları yaptık. Adada aşılanma süreci devam edecek. Öğrencilere yönelik aşı ayrıldı. Gelen öğrenciler eğer aşıya ulaşamamışsa kendi ülkelerinde, adada biz onların aşılanmasına da yardımcı olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yüz yüze yapmak için tüm imkanlar seferber edildi.
Hı hı.
Umarım ki yüz yüze eğitim olacaktır.
Şimdi okulu bitirdik. Evet, çok güzel. Sanat eğitimi almayı çok istiyorum ama sonrasında tabii ki iş kaygısı da geliyor beraberinde. İşte gelen konuklarımızın çoğu diyor ki girişimcilik ruhu olsun, girişimcilik gözüyle bak etrafa. İlla startup, yeni bir iş kurmak zorunda değilsin. Kendi alanında da bir girişimci gibi davran diyor. Başka yetkinliklere artık işaret ediliyor. Ama sonuçta mezun olduktan sonra ben ne yapacağım? Bunu da şimdiden gireceği üniversiteye soruyor aday.
Evet.
Bununla ilgili onlara ne söylemek istersiniz?
Aslında Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi Arkın Grubun, adanın en büyük gruplarından birisi. Arkın Grubun bünyesinde ve kar amaçlı olmayan bir üniversite.
Arkın Grup kendi bünyesinde tüm öğrencilerimize staj olanağı sunuyor. Öncelikle stajlardan e, başlayalım. Kendi şirketleri, grupları içerisinde staj olanağı sunuyor. Aynı zamanda anlaşmalı olduğumuz yüzlerce ada içi ve ada dışı şirkette de bu olanaklar var. Bununla birlikte mezuniyet noktasından itibaren bir kere her bölümün bölüm birincilerine, ki bizde sayılar azdır, iş garantisi veriyoruz. Arkın Grup bünyesinde işleri hazır öğrencilerimizin hemen işe başlayabilirler. Ancak bizim bölümlerimize aslında sanat, tasarım dendiği zaman insanlar sanki bu bölümlerden mezun olunca iş bulamayacaklar gibi düşünür ama e, açalım müsaadeniz olursa, evet.
Hmm, ama onu açalım çünkü oyun tasarımı, görsel iletişim tasarımı, yeni medya.
E, mesela tasarım fakültesinde endüstriyel tasarım bölümümüz var.
Hmm. Hmm.
O bölümden mezun olan her öğrenci şu anda hemen iş bulabilir pozisyondadır. E, artık tasarım çok önemli, bunun endüstriyel tarafı da çok önemli. Mühendislik tek başına bir yere kadar ama tasarım olmadan, endüstriyel tasarım olmadan e, çok sıkıntılar var ve Türkiye'de bir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tek bölüm.
Hı hı. Hmm.
E, Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nde endüstriyel tasarım adada tek.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tarz bölümler, yine aynı fakültede, tasarım fakültesinde mimarlık bölümümüz var.
Evet.
İç mimarlık ve çevre tasarımı bölümlerimiz var. Aslında iş bulma veya e, girişimcilik yapma noktasında e, imkanlar sunan bölümler. Bununla birlikte İletişim fakültemizde yeni bu yıl ilk kez açılıyor. Dijital oyun tasarımı. Hem gençlerin aslında merak ettiği, keyif aldığı, iç içe oldukları ama aynı zamanda da hemen para kazanabilecekleri, daha öğrenciyken bile e, iş yapabilecekleri.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Ki eğitimde de mesela oyunlaştırma, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
E, daha da artacak ileride aslında, daha çok konuşacağız.
Eğitimde de her alanda da bu pandemi bize bunun mesajlarını çok net verdi.
Verdi, evet.
Dolayısıyla bizim üniversitemizde veya başka bir üniversitede dijital oyun tasarımı mezunu olan öğrencinin de işi hemen hazır.
Hı hı.
Yine görsel iletişim tasarımı bölümü var.
Hı hı.
Reklam tasarımı bölümümüz var.
Hı hı.
İletişim tasarımı yönetimi bölümlerimiz ve yeni medya bölümlerimiz var. Aslında bunların hepsi şu anda teknolojiyi, sosyal hayatı, sosyal medyayı bir araya getiren, yaratıcılıkla özdeşleştiren alanlar.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla iş, bul, iş bulmakta öğrencilerimiz aslında güçlük çekmiyorlar, çekmeyecekler.
Hı hı.
Tabii sanat fakültemiz var, en çekirdek fakültemiz.
Hı hı.
Oradaki üç bölümümüz özel yetenek sınavıyla öğrenci alıyor. Bunlar fi, e, fotoğraf bölümü, seramik bölümü ve plastik sanatlar bölümü. Bu üçü özel yetenek sınavıyla alıyor.
Hı hı.
Sanat fakültesinde bir de film tasarımı ve yönetimi bölümümüz var. Diğer fakültelerdeki bölümler ve film tasarımı puanla öğrenci alıyor.
Hı hı.
Ama üç bölümümüz plastik sanatlar, fotoğraf ve seramik şu anda özel yetenek sınavlarımız devam ediyor.
Özel yetenekle alıyorlar.
Şimdi iki bin on yedide kuruldu üniversite.
Evet, doğrudur.
E, kampüsün içinde e, ağırlıklı Türkiye'den mi öğrenci vardır, o bölgeden mi, yurt dışından da gelenler olur mu? Bir de şunu merak eder öğrenciler aslında. Evet tamam, ben bu kampüsün içerisine girdim. Bana dünyanın kapısını nasıl açacak? Buradan sonra e, acaba yurt dışı olanakları ya da farklı bir kariyer yol yön çizdiğimde yanımda ne kadar olacak üniversite?
Evet. Aslında çok enteresan bir denklem oluştu Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nde.
Hı hı.
İlk iki yıl e, YÖK kılavuzuna girmemiş olduğumuz için Türkiye Cumhuriyeti'nden öğrenci alamamıştık. Ama ciddi şekilde yabancı öğrenci geldi. Kıbrıslı öğrenciler, çünkü böyle bölümler, e, bu tarz odaklı bir butik üniversite adada da yok.
Hı hı.
Dolayısıyla e, onlarla başladık. Geçtiğimiz yıl e, YÖK kılavuzuna girdik. Bu yılda bölümlerimizi öğrencilerimiz bulup seçip tercih yapabilecekler. E, şu anda üç ayaklı, yani Kıbrıslı öğrenciler, Türkiye'den gelen öğrenciler ve otuz sekiz farklı ülkeden gelen öğrenciler, üç eşit grup gibi.
Hmm.
E, dolayısıyla çok uluslararası e, bir e, ortam var.
Ortam.
Zaten bölümlerin biri hariç on biri İngilizce eğitim veriyor.
Hı hı.
E, çok farklı ülkelerden gelen öğrenciler var. Üniversite e, her an öğrencilerin yanında, yani kampüs içerisine girmekten evveli bırakın. Yani şu anda tercih döneminde zaten e, öğrencilerimizle iletişimimiz üst düzeyde, onları yönlendiriyoruz. E, bizi kazanan veya özel yetenekle gelecek olan öğrenciler e, havaalanından karşılanmadan itibaren ARUCAD ailesi, Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi ailelerinin, ailesinin bireyleri.
Evet. Onların yanındasınız. Hı hı. Hı hı.
Onlar havaalanından alınacaklar, barınma noktalarına götürülecekler.
Evet.
Bizim kendi barınma olanaklarımız var. Ev kiralayabilirler.
Artık onların bir ailesi gibi.
Girne'de her türlü olanak zaten var.
Hı hı.
Dolayısıyla artık onlar bizim ailemiz, bizim çocuklarımız.
Hı hı.
Öyle bir ortamımız var.
Kolay gelsin onlara da. Gerçekten zorlu bir tercih dönemi bekliyor onları.
Uluslararası pencereyi söylemiştiniz. Bir de onun altını özellikle çizmek istiyorum.
Hı hı hı.
Bir kere e, bizim Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi daha mezun vermemiş olmasına rağmen bir devlet üniversitesi, Manchester Metropolitan ve onun İngiltere'deki en eski sanat okulu, Manchester School of Arts.
Son bir cümle hakkımız kaldı bu bölüm için. Evet. Çift diploma avantajı veriyorsunuz.
Çift diploma yapıyoruz. Hiçbir ders kaybı olmadan üç yıl Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi, bir yıl orada hem Manchester diploması hem Arkın diploması.
Son bir yılda orada okuyup çift diploma. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Asım Vehbi bizimle birlikteydi. Mühendislik konuşmaya devam edeceğiz.